İçeride yağmıyor.
Dışarıda yağıyor, orada yağmıyor.
Baba ıslanıyorsunuz ya. Ha?
İşimiz bu işte, birkaç kelime almak için sizden.
Peki. Buyursunlar. Buyursunlar.
Nasılsınız, neler yapıyorsunuz?
Sağ olun, sizi sormalı.
Teşekkür ederiz. Şahmeran dizisi için herhalde bir toplantı mı oldu?
Evet evet, ufak böyle bir V F X ile ilgili bir durum vardı. O yüzden toplandık. Hallettik, dönüyoruz.
Onun dışında neler yapıyorsunuz? Uzun zamandır da görmüyoruz sizi. Ayrılıktan sonra özellikle hiç görmedik.
Gayet keyifli işte, dediğim gibi hep aynı şey konuşuyoruz ama iş şu an tamamlandı işte. Bütün montajları yapılıyor. Eylül'de kısmetse çıkacak. Öyle çalışmaya devam yani.
Nasıl bir rolde göreceğiz sizi? Çok merakla bekliyoruz diziyi. Özellikle Serenay Hanım'ı ve sizi.
Eksik olmayın. Şu an çok belli değil. Senaryo üzerinde oynamalar oluyor.
Aha.
Şu an net bir şey belli değil. Olunca zaten konuşuruz.
Çek, çekimler devam edecek mi peki? Tekrar gidecek misiniz?
Gideceğiz, gideceğiz. İkinci sezon başlayacak ama tam ta tarihi belli değil. Onu tam bir konuşacağız ne olacak.
Efendim yeni de bir birliktelik yazdılar ama haberler çıktı, bilmiyorum okudunuz mu, doğru mudur değil miydi?
Ay yok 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 arkadaşlar, öyle onu yakıştırmışlar.
Yok.
Sağ olsunlar.
Siz yakıştıramadınız mı?
<laughs> Onunla alakası yok ama şu an.
Siz kendinize kimi yakıştırırsınız? iki bin yirmi iki aşk bekliyoruz artık sizden.
Ne biçim soru bu ya? Bakacağız, bakacağız.
Bu kadar yakışıklılık, iş, e, kariyer falan yani
Eksik olmayın, sağ olun. O sizin güzelliğiniz, sağ olun.
Özellikle şu dövmelerin güzelliği.
ol- olur mu?
Ya dövmeler yeni proje için yapıldı. Evet, onu da açıklamış olayım. Ee, geçici bir dövme yani. Sadece şu an bakıyoruz yani nasıl, ne, ne kadar ne durur diye. Onun üzerine konuşuyoruz.
Beğendiğiniz kalıcı olabilir mi?
Ya pek dövme yaptırmayı düşünmüyorum galiba.
Ciddi bir ilişkiniz olsa peki kız arkadaşınız ne yaptırırsın ismini böyle?
Ya bilmem yani o, o güne doğrudur.
Fanlar yaptırıyor mesela, Reymen falan yazdırıyor ya siz de.
O güne o güne bağlı olabilir. Güzel soru ama o güne bağlı olabilir.
Allah nasip Allah nasip eder de çocuğunuz olursa peki onu yaptırır mısınız, öyle soralım.
O zamanın duygusuna bağlı bakacağız. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Peki sağ olun.
Hoşça kalın. Sağ olun.
Hoşça kalın, sağ olun.
Sağ olun.
Şeyi sordum, bir tane bir tane bir tane kızla beraber yazmışlar.